Arkadaşlar herkese merhaba. Kızımla beraber bu sefer merhaba demek istedik. Yeni bir ders videosuyla beraberiz. Umarım her şey yolundadır. Herkes dersini güzelce çalışıyordur. Bugün 26. günümüzdeyiz. Köklü sayılara devam edeceğiz. Ve dersimizi de yapacağız değil mi kızım? Eğer abone değilseniz de abone olmanızı rica edeceğim. Ve beğenmeyi de videoyu aksatmayın. Beni destekleyin. Ben de sizi bu desteklerin gücüyle canavar gibi dersleri yapmaya devam edin. Bu arada yakın zaman içerisinde bir 20 ay başı, yıl başına doğru büyük bir ihtimal hani kitap çıkar. Bu birinci kısmının olduğu. Onunla ilgili de Telegram grubundan bana ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım dersimize başlayalım değil mi kızım? Hadi babacığım. Herkese iyi dersler diliyor o da. <laughs> Onu da koltuğunu alalım. Onun da özel koltuğu var ya burada. O da oradan götürüyor. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz 26. kısımdayız. Yarısını geçtik. İlerliyoruz. Ve köklü ifadeler 2-4 Aralık itibariyle dersimize devam edelim. Başlayalım. Evet. Arkadaşlar bu dersimiz köklü ifadeler 2. Yine birinci kitabımızın olduğu kısımdan alacağız ve 4 işlemle ilgili kısımlardan başlayacağız. Köklü ifadelerde toplama çıkarma. Arkadaşlar öncelik olarak köklü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemi yapılırken köklü ifadenin derecesinin ve içinin aynı olmasına dikkat edilir. Aynı kök içi ve dereceye sahip köklü ifadeler toplanır, çıkarılır. Yani bakın buraya kök 5, 2 kök 5 artı kök 5 ifadesindeki kök 5'ler aynı olduğu için kökün dereceleri olan ikiler de aynı olduğu için direkt katsayılar olan 2 ve burada gözükmeyen 1'i topladım mı 3 kök 5 oluyor. Yine aynı şekilde 3. dereceden kök içerisinde 2. Şöyle göstereyim. 3. dereceden kök içerisinde 2. Keza 3. dereceden kök içerisinde 2. Birinin katsayısı 7, birinin katsayısı 2. İkisini birbirinden çıkarttığın zaman direkt 5 olarak geliyor. Yani genel olarak n'imiz çift bir sayı olduğu zaman tanım gereği ne diyorduk? N'in derecesi burası 2n olduğu zaman büyük eşit 0 gereği. Arkadaşlar n'inci dereceden kök x ile n'inci dereceden kök x'in toplamı ya da çıkarımı aynı n'inci dereceden kök x işlemiyle yapılmaktadır. Hemen örnek birimizi işleyelim. İşlemin sonucu kaçtır demiş. Sen kök 8'i hep bir tam kare çarpı bir şey. Tam kare. Tam kareler ne? 4. 2'nin 3'ünki kaç? 9. 5'inki 3, 4'ünki kaç? 16, 25, 36. Şimdi düşünüyorum. 8 hangisiyle olur? Aha bura olur. Çarpı 2 yazıyorum. Artı. 12 hangisi olur? Çarpı 3 burası olur. Hemen 4 çarpı 3. Niye? Sen bu köklü ifadeleri şöyle gözünde bir kere yapacağım. Bir daha yapmayacağım. Dikkat. Bunu bir kere göstereceğim. Böyle görüp bunun 2 olduğunu dışarıya 2 olarak çıktığını bileceksin. Bak aşaması bu. Bir sonraki aşama. Yine 4'ün de buradan 2 olarak çıktığını göreceksin. Ve bu işlemi yapmak istediğim zaman ne olacak, karşıma ne geliyor? Bakıyorum kökün dışları değil bu sefer içleri değil dışlar eşit. O zaman 2 parantezinde kök 2 artı kök 3 yapacağız. Peki.
Devam edelim arkadaşlar. İkinci örneğimize geldiğimiz zaman şurayı biraz daha büyüteyim. Direkt bu kısma odaklanalım. İkinci örneğimize geldiğine göre 3. dereceden kök 2 artı 5. dereceden kök 2 eşittir x kök 2'ymiş. Arkadaşlar kök içleri eşit. O zaman katsayılarla ilgili toplama işlemi, aradaki işlem her neyse direkt yapabilirim. 3 artı 5, yani bunu aslında paranteze alıyorsun şöyle. Bir nevi 10'a geliyor olay. Ve buradan 8 kök 2 geliyor. Aslında bu eşittirimi yanlış koydum. Bu eşittir sağ taraftaki x kök 2 eşittir x kök 2. Arkadaşlar kökleri eşitse içler dışarılarda eşittir. O zaman x'imi buradan 8 olarak buluyorum. Evet. Üçüncü örneğimizde x, y bir tam sayı olduğuna göre tam sayı 0 merkezli 1, 2 diye buradan gidiyordu. Hatırla, eksi 1, eksi 2 deyip sol taraf eksi sonsuz tarafına, yani sonsuzluğa doğru devam ediyordu. Olduğuna göre x artı y toplamını alabileceği en büyük en küçük değer. Arkadaşlar 1. 1, 32 olabilir. Burayı 2 yapabilir miyim? 2'yi içeri attım, 4, 8 olabilir. 4 yapabilir miyim? 4'ü içeri attım, 16, 2, 32 yapar. Aynen. O zaman x artı y buradan 33 geliyor. Buradan 16 geliyor. Buradan ne geliyor? 6 geliyor. 16 diyorum, çarptım. Toplayacağıma çarpıyorum. 2 ile 8'i topladığım zaman 10 geliyor. En küçük değerinin 6, en büyük değerinin 33 olduğunu buluyorum arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Ne oldu kızım? <laughs> Aferin babacığım. Tamam. Şimdi örnek 4'e geldiğim zaman 3. dereceden kök içerisinde eksi 8 artı 3. dereceden kök içerisinde eksi 27. Biliyorsunuz ki 2n artı 1 formatında olduğu zaman kökün içeriye her şeyi yazabiliyorduk. Negatif sayılarda olabiliyordu. Şimdi düşünelim. Bu nasıl dışarı çıkıyor? Küp kök demek şu. Hangi sayı kendisiyle 3 kere çarpılmış? Eksi 2. Yine 3. dereceden kök içerisinde hangi sayı kendisiyle 3 kere çarpılmış dediğimde küp kök dereceyi götürür. Küp kök küp kökü götürür. Ve buradan eksi 2, buradan eksi 3, yine aynı şekilde eksi 2, eksi 3'ten de şöyle eşittir koyabiliriz buralara. Ve buradan eksi 5 doğru cevap olacak arkadaşlar. Gelelim çarpma bölme kısmına. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar köklü ifadelerle çarpma ve bölme işlemi yapılırken köklü ifadenin derecesinin aynı olmasına dikkat edilir. Dereceler aynı olmalı. Dereceden kasıt neresi? Bak şurası. Burası derece. İşte bu ne? Bir şey yazmadı mı? Kök x. Karekök x. Bir şey yazdı, küp kök x. Ne yazdı? 4 yazdı. 4. dereceden kök x gibi gibi bu ifadeler.
Bakıyorum arkadaşlar 2, 2 eşit. O zaman ortakta çarparım 15. Bakıyorum arkadaşlar eşit 2, 2. O zaman ortakta bölerim kök 5 gibi. Yani genel haliyle çift bir yine tanım yapmak zorundayım. Tam sayı olacak şekilde k n eşittir 2k, yani n çift ise, yani derece çift ise ve x büyük eşit 0 olacak tanım gereği. Eğer sen n'inci dereceden ifadelerde baktığın zaman şuradaki şu x'im yok galiba burada. Evet. A n'inci dereceden kök x çarpı b n'inci dereceden kök y olduğu zaman önce dışarıları a b'li çarpıp ortak n derecesinde de x y'leri çarpıyorsun içeride arkadaşlar. Ve bölme işlemine geldiğim zaman yine a'ları b'lere oranlıyorsun içeriye ve diğer taraftaki köklü ifadeyi de n'inci dereceden ortağında birbirine oranlıyorsun. Eğer kök dereceleri farklı ise, yani kök 2 burası, mesela burası da işte örnek veriyorum 5 olsun, şurası 3 derecesi. Arkadaşlar 3 ile 2 farklı ya, ekoklarını al diyor. Sen hemen burada 2, 3 ekok 6'da birleştir diyeceksin. Kök 2'yi böyle yazdın. 3. dereceden kök 5'i böyle yazdın. Hemen şurayı 3 ile, burayı 3 ile, burayı 2 ile, burayı 2 ile çarptım. Ne oldu burası? 6. Burası da 6 oldu. Doğru mudur? O zaman burası 6, 8 oldu. Bak 2'nin küpü 8. Yine aynı şekilde 6, 25 oldu. Şimdi artık 6 ortağında 8 ile 25 çarpabilirsin. Anlaşabilmişizdir umarım. Hani ekok kısmını burada derecede kullanıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aman kafamız karışmasın burada. Şimdi 5. örneğimize geldiğimiz zaman kök 2, kök 3, kök 5 ifadelerin çarpımını istiyor benden. Bakıyorum dereceler eşit mi? Evet, ortak dereceyi alırım. 2, 3, 5 çarptım. Bu kadar. Ortak derecede 30. Yani karekök 30 doğru cevap olacak. 6. örneğime geldim. Şimdi kök 2'm var. Kök 2 var ama küp kök. 6. dereceden kök içerisinde 32 var. Evet. Şimdi arkadaşlar burada dikkatle bakın. Şurada görünmeyen bir neyimiz var? 2'miz var. Yazılmıyor. 3 ile 2 6'da birleşir. Burayı 3 ile, burayı 3 ile, burayı 2 ile, burayı 2 ile çarpıyorum. Aynen öyle. Sonrasında geldiğim zaman şurası ne oldu? 6 oldu. 6. dereceden kök içerisinde 2'nin küpü kaç? 8. Tamam. Burası da 6. dereceden kök içerisinde 2'nin karesi kaç? 4. Ve 6. dereceden kök içerisinde 32. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini 6 ortağında yazıyorum. 6 ortak kök derecesinde yazıyorum. Yukarı taraf 8, 4. Aşağısı 32. 32 32'yi götürdü. Ne geldi? 6. dereceden kök içerisinde 1. 1'in bütün kuvvetleri neydi? 1. O zaman doğru cevap olacak arkadaşlar. Şimdi 7. örneğimize geldik arkadaşlar. 7. örneğimizde hemen şurayı bir sileyim bir saniye.
Ne söylüyor bize? Kök 3, 3. dereceden kök 2, 6. dereceden kök 6. Yine arkadaşlar kök 3'ümü yazıyorum. İlla sadeleşecek diye bir şey yok. O sebepten bu örneği yazdım. Sadeleşmedi mi nasıl olacak? Nasıl tepki vereceksiniz? Onu göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar burada ne var dedik? Görünmeyen 2 var. 3 ile çarptım. 3 ile çarptım. Niye 2 ile? Çünkü dışlar 6 oldu. Tamam. Şimdi dışarıları 6 yaptım. Geldik buraya. Burası ne oldu? 6. dereceden kök içerisinde 27. Burası ne oldu? 6. dereceden kök içerisinde 4. Ve burası ne oldu? 6. dereceden kök içerisinde 6. Şimdi 6 6. derece kök içerisinde ortak bir şekilde bunları yazabilirim. Kim o? 27, 4, aşağısı da 6. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım arkadaşlar. 6'yı 3'e böl 2. 9'u 27'yi 3'e böl 9. 2 gitsin 1. 2 gitsin 2. O zaman böyle bir durum geldi karşımıza. Şimdi artık bu kısımda sonucu yazabilirim. Ne o? 6. dereceden kök içerisinde 9 kere 2, 18. O zaman 6. dereceden kök 18 olarak kalıyor arkadaşlar. Burayı başka ilerletmiyoruz. Bu cevap. Örnek 8'imize geldik. İşleminin sonucu kaçtır? 8. sınıfta biliyorsunuz ki a kare eksi b kare eşittir a eksi b, a artı b bilgisini biliyorsunuz. Bu bilgiyi kullanarak eğer a eksi b artı b ise ne yapıyorduk? 3'ü istersek dağıtalım. 9 artı 3 kök 8 eksi 3 kök 8 ve eksi ile artının çarpımı eksi kök 8 kök 8 ile çarpılacak. Bak burayı da yazayım hatta öyle. İlk baştakini 3 çarpı 3. Bu işlem 9 geldi. Bu arkadaşlar birbirini götürdü. Bir şey köklü kendisiyle tekrar çarpılıyorsa 8 gelecek. Yani kısa yolu nedir bunun iki kare farkından? Bir şey kendisinden çıkartılmış ve kendisiyle toplanmış halleri çarpılıyorsa direkt 3'ün karesi 9 eksi kök 8'in karesi 8. Bu da kısa yol arkadaşlar. Yine kısa yolumuzu yapalım. 2 kare farkı olduğunu görüyoruz. 5 eksi kök 4. Şurayı sildim bir. Şimdi yapacağım. Çarpı 5 artı kök 4 işleminin sonucu kaçtır? 5'in karesi 25. Kök 4'ün karesi 4 ve buradan da cevap 21 gelecek arkadaşlar. 10. örneğimiz ikisi de köklü ifade olduğu zaman nasıl olacak? Fark etmiyor arkadaşlar. Yine bakıyorsun bir şey kendinden çıkartılmış ve toplanmış hali kendisiyle çarpılmış. O zaman iki kare farkı. O zaman ne? Aslında şu. Kök 36'nın karesi eksi kök 8'in karesi. Kare karekök götürdü 36. Kare karekök götürdü 8. Buradan da şuralara eşittir koyalım. Cevabımız 28 gelecek arkadaşlar. Lütfen kafamızı buralarda karıştırmayalım.
Evet arkadaşlar, bu bilgi çok önemli. Abi bu bilgi var ya, çok değerli. Sonsuza kadar gidebilmeyi bilmen lazım. Birinci olarak iki kare farkı. Üstler ikiye bölünerek, üstler ikiye bölünerek a eksi b artı b. A artı b olana karışma. Diğer arkadaşın üstünü tekrar 2'ye böldün. Ne oldu? 1 bölü 2. 1 bölü 2 kök demek. Bak kök a eksi kök b, kök a artı kök b. Sonra artılıya karışma dedik sana bak. Eksili olanı tekrar açıyorsun. 4. dereceden. Devam. Bunu bir daha açıyorsun. 8 kök a, 8 kök b, 8 kök a artı 8. dereceden kök b. Ne dedik? Artıya karışma. 4 kök a artı 4. dereceden kök b. Devam. Kare. Kök a artı kök b ve a artı b. Devam. Sonsuza kadar gidebilir arkadaşlar. 16, 32. Hani her seferinde yarısını alarak gidiyoruz. Örnek 11. 4. dereceden kök 4 çarpı 4. dereceden kök 20 çarpı x ifadesi eleman bir rasyonel sayıymış. Olması için x nedir? Şimdi arkadaşlar ortak 4'te. 4'ü 2'nin karesi olarak yazarım. 20'yi de 2'nin karesi 5 diye yazarım. Ve buraya geldiğim zaman burası 4. dereceden kök içerisinde ne geliyor burası? 2 üzeri 4 çarpı 5. Şimdi arkadaşlar bakın burada 5 var ama bu bir kuvvet. Bunun benim 3 kuvvet daha yapayım ki üstleri 4 olsun. O zaman x'i buldum. Bunu verdiğim zaman da 4. dereceden kök içerisinde 2 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 4 olacak. Bu da 4. dereceden içerisinde 10 üzeri 4 olacak ve cevap 10 olacak. O zaman x ifadesinin alacağı değer 4. dereceden kök içerisinde 125 ya da 5'in küpü olarak bir adlandıracağız. Evet. Yine bir örneğimiz var. 12. örneğimiz pratik yapılsın diye ifadesi rasyonel sayıymış. Evet, bir rasyonel sayı ifadesine 4. dereceden kök içerisinde 27 3 küp. Yine 4. dereceden kök içerisinde 3 üzeri 4 ifadesi var. Bir de yanında x var. Ortak 4 içerisinde ben bunları ortakta 3 üzeri 3, 3 üzeri 4 diye yazabilirim. Yazdım. 4. dereceden kök içerisinde üstüne geldi 3 üzeri 7 geldi. Bir de burada x var. Arkadaşlar 7'nin ne olması gerekiyor? Bir tane 3 daha verirsem 8 olur. Yani 4'ün kuvveti olur. Ve bu olduğu zaman hemen bakın 4. dereceden kök içerisinde 3 üzeri 8. Bu da neydi? Üst üstür dediğimiz zaman üst 8 bölü 4'ten üst taraf 2 gelecek, 9 geliyor. O zaman bu cevabı veren x arkadaşımız 4. dereceden kök içerisinde 3 olmak zorunda. Peki. 13. örneğimizde x eleman reel sayı olmak üzere kök 5 eksi kök 3'ün x'inci kuvveti 8 olduğu verilmiş. Tamam. Kök 5 artı kök 3'ün x'inci kuvvetinin eşiti nedir? Arkadaşlar buna biz k diyelim. Ben bunları taraf tarafa çarpma yaparsam yani kök 5 eksi kök 3'ün x'inci kuvveti Ve kök 5 artı kök 3'ün x'inci kuvveti k deyip buradan taraf tarafa bir çarpma yaptığım zaman ortak x içerisinde kök 5 eksi kök 3 kök 5 artı kök 3 eşittir 8k geliyor. Doğru. İki kare farkı olduğunu görüyorum burada. Kök 5'in karesi 5 eksi kök 3'ün karesi 3 x ise deyip buradan tekrardan 2 üzeri x eşittir 8k diyorum. Şöyle büyük k. Ve her tarafı 8'e bölüyorum arkadaşlar. Burası da x bölü 2 üzeri 3'ten şu kısım ne geliyor? 2 üzeri x eksi 3 geliyor. Arkadaşlar bu direkt k'ya eşit oluyor. Evet. İfadesinin eşitini bulmuş olduk. Doğru cevap. 14. sorumuza geldiğimizde x, y reel sayı demek. Arkadaşlar aklınızda olsun, reel sayı ne demek? Sonsuzluktan iki eleman alınması demek. Bunları ara ara kendinize söyleyin. X eksi y 4'müş, kök x eksi kök y 3'müş, ifadesinin değeri kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar şu arkadaş x eksi y 4 ya. Ben bu x eksi y'yi şöyle açabilir miyim? Kök x eksi kök y, kök x artı kök y eşittir 4. Bana şu kısmı ne vermiş? 3 vermiş. O zaman bu kısım ne olması gerekiyor? 4 bölü 3 olsun ki 3'ler gitsin, cevap 4 gelsin. O zaman direkt 4 bölü 3 olarak doğru cevabı bulabiliyoruz arkadaşlar. İşte zor değil, gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Evet, iç içe kökler. Yani kökün derecesi olan m, okuyalım. Bir sayı kökün içerisine girerken üstü kökün derecesi çarpılarak kök içerisine girer. Arkadaşlar a'yı içeri alıyorsun. A'yı içeri alırken kime çarptı? X ile beraber m'ye çarptı. O yüzden a üzeri x üzeri m diyorsun. Kökün derecesi aynen burada duruyor. İçerideki adam da duruyor. Yine dışarılar çarpılır mnp olarak ve x direkt yazılır. Bak en güzel örnek bu. X içeri girerken kime çarpıyor? MNP'ye çarparak buraya geliyor. Bak MNP. Tamam. Burayı bir iyi dinle. Çok iyi dinle hatta. Bir kere dinle, bir daha dinleme. Y içeri girerken NP'ye çarptı. Bak NP. Y üzeri NP. İçeri aldım kök komple. Z içeri girerken kime çarpıyor? P'ye çarpıyor. Z üzeri P çarpı T doğru cevap olacak. Bilginiz olsun. Geliyorum 2 üzeri 3. Yani bunu şöyle yazacaksın. 4. 2 zaten içeride mi? 2 üzeri 3 içeri girerken kime çarpıyor arkadaşlar? 4'e. O yüzden 4 yazıyorsun. 4. dereceden kök içerisinde 2 çarpı 2 üzeri 12. 4. dereceden kök içerisinde düzenleyelim. 13. İşlem soruda böyle bir cevap yok mu? Yazalım. Bak bunu böyle de yazabilirsin. 4, 2 üzeri 12 çarpı 2. Şimdi 12 dışarıya ne de geldi? 2 üzeri 3 diye çıktı. 4. dereceden kök 2. Bak aynısı geldi. Anladın mı? Ya da direkt bu işlemi şöyle de yazabilirsin. Şuradan üst üstür. Bitti. Tamam.
16. sorumuza geldiğinizde işlemin eşitini bulunuz demiş. Arkadaşlar önce dışarıyı çarpacağız. Dereceleri birleştireceğiz. 3, 2 kaç? 6. Ondan sonra 2 kardeşimiz içeride zaten, ona karışma ama 2 içeri girerken üstteki görünmeyen 2'ye çarpıyor mu 2 kare? Evet. O zaman 6. dereceden kök içerisinde 2 üzeri kaç geldi burası arkadaşlar? 3. Sen buraları sadeleştirebilirsin. Burası ne geldi? 2. Yani yazmıyorsun. Kök 2 olarak geliyor. Ya da bunu ben anlamadım hocam. Üst üstür. 2 üzeri 1 bölü 2. Üst üstür. Geri kalan köktür. Hani böyle de bir benzerlik yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu vesileyle arkadaşlar dersimizi bitirmiş olduk. Gayet bence güzel, eğlenceli bir dersti. Tekrardan hatırlatalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Her perşembe günü yayın yapıyoruz. Düzenli olarak canlı yayın yapıyorum ve ne durumdayız, neredeyiz diye belirteceğim. Kitapla ilgili olarak bir ay içerisinde, bu bir ay içerisinde kitabı çıkartacağım. O süre içerisinde de zaten 22 gün, 20 gün sonra zaten konu burada bitecek komple. Sonrasında da kitapla ilgili ön bilgi alabilmek için Telegram'dan bana ulaşabilirsiniz. Düzenli olarak takibinizi yapacağım. Hani öyle söyleyeyim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Çok iyi bakın kendinize. Ödevlendirmede kitaplardan belli kitapla fark etmiyor hangi kitap olduğu. Yeter ki soru çözün. Ödevlerinizi de yapın. Soru çözümünü yapın. Çözemediğiniz soruyu Telegram'a atın. Gerisi bende. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bye.